İnsanların huyları var. Kafayı koyduğu yerde uyuyor. Kimisine mesela e, mercimek köftesi diyorsun ya da içli köfte diyorsun ya da çiğ köfte diyorsun ya da ne diyorsunuz lan?
Oh. Şoray abi.
Kısır diyorsun mesela.
Allah.
Kısır mı diyorsun? Mısır mı kısır mı?
Ya.
Kısır. Mısır mı? Kısır.
Tamam ya.
Kısır diyorsun mesela, ne hale? Hadi be, numara yapıyor.
Siz mi söylediniz ya?
Kısır.
Şoray
Abicim yapma ya.
Ya bırak şimdi, oyun yapıyorsun sen. Vallahi oyun yap.
Neyse.
Oyun mu yapıyor?
Yok yok yapmıyor.
Şş, ekip oyun mu yapıyor?
Yok, gerçekten doğru.
Yok yok yapmıyor. Gerçekten.
Kısır deyince böyle mi olur?
Yapma be abicim ya.
Seviyor mu?
Gerçekten kötü.
Lan dur, çok eğlenceli bu. Kısır.
Seviyor mu?
Çok kötü oluyor.
Gerçek mi?
Ben çok seviyorum.
Gerçekten.
Hadi canım.
Valla. Görünce daha da fena oluyor.
Oğlum manyak mısın lan? Kısır deyince niye böyle oluyorsun?
Ya abicim ya.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Akmıyor, akmıyor.
Kısırı şey yapınca...
Ya şurada konuşuyoruz tatlı tatlı abicim ya.
Ya abi çok özür dilerim, ben şaka sandım, bilmiyorum.
Yok abi ya.
Söylediler bunlar. Harbi mi diyorsun?
Tabii tabii tabii.
Gerçek gerçek.
Allah Allah, benim de çok sevdiğim bir şeydi.
Kısır da çok güzel. Ben de çok seviyorum.
Ben de, sen peki kısır yemiyor musun baba?
Ya abicim ya niye yiyeyim ya?
Gerçek mi? Ben beni, bak bir şey söyleyeceğim. Ben beni yediğinizi düşünüyorum.
Yok, hayır hayır.
Baya böyle sette yemek çıktığında hani öğlen yemeğinde
Vallahi doğru.
Ha?
eğer varsa biz tabaklarımızda kapatmaya çalışıyoruz hani Şoray geçerken ki görmesin diye.
O varsa kapatıyoruz onu, böyle üstü kapalı duruyor ki şey olmasın.
Aa ya çok özür dilerim Şoray. Ben ne bileyim bu kadar kısırdan etkileneceğini abi. <laughs> Affedersin. Hay Allah'ım, ne yapsak ya?
Tabii mesela o gün yoktur evlerde yani.
Ha.
O Şoray'ın evinde o gün yoktur yani.
Ha.
Bak ismini bile
Ya ben onun o
Ya
anmıyoruz yani, düşün.
mesela şeyi de çok seviyorum ben.
Allah'ım.
Onu alırsın böyle marula koyarsın böyle dürersin limonu da, değil mi?
Limonlu.
Ne şahane bir şey olur o ya. Oo. <laughs> Onu çok özür dilerim ya. Vallahi bilmeden oldu. Ben bunu yayından önce söyledi arkadaşlar. Dedim ki bunlar beni yiyip rezil etmek istiyorlar dedim.
Ben kısırı çok iyi yaparım mesela.
Yok. Güzel mi yapıyorsun kısırı sen? <laughs> Hakikaten. Bana bak, sen kısır acı biber salçası da koyuyor musun?
Allah Allah.
Biber salçası koyulması lazım zaten.
Ben biraz bir...
Güzel oluyor.
Terledi soğuk soğuk.
Tamam
Bir de
Evet
abi tamam.
soğansız kısır
Yeter.
evet valla gerçekten eziyet.
olmaz.
Yeter vallahi sıkıntı yaşatıyorsun.
Bazı kişiler koymuyor.
Hep yeter ama.
Grup arkadaşıma yapmayayım.
Evet ya, siz az önce adam sana security oldu, güvenlik oldu.
Bir de sana o kadar seni korudu, bodyguardlık yaptı yani.
Evet.
Babacım tamam. Hiç bundan sonra kısır mısır yok. Bundan sonra göt inşaat.